Öncelikle projemiz kısaca yüz tanıma sistemidir. Ülkemizde çoğu hırsızlık yüzünden mal kaybı yaşanmaktadır. Biz de bu soruna bir çözüm ürettik.
Projemizde evimize hırsızların ve tanımadığımız kişilerin girmesini engelleyecek bir çözüm ürettik. Böylece bilgilerimiz, eşyalarımız ve benzeri şeyler çalınmayacaktır.
Mesela anahtarımızı herhangi bir yerde unuttuğumuz zaman çilingir çağırmak yerine yüz tanıma sistemini kullanıp eve girebiliriz. Aynı zamanda para tasarrufu yapmış oluruz.
Bir başka örnek ise hırsızlığı önlemektir. Gece uyurken, evde yokken evimize hırsız gelebilir. Yüz tanıma sistemimiz her zaman açık olduğu için, hırsız da bir yabancı olduğu için cep telefonumuza mesaj gelecektir. Görmezsek alarm çalacaktır.
Aynı zamanda evde yokken kargo ve yemek siparişi geldiğinde yüz tarama sistemi devreye girip bize mesaj yoluyla bilgilendirecek. Bu sayede kargomuzu teslim alabileceğiz.
Komşumuz eve gelince kapı açılmayacaktır. Fakat hırsız geldiğinde olduğu gibi bize mesaj yoluyla veya alarm çalarak bilgilendirecektir.
Bir yolculuğa çıktığımızda evimizi bir akrabamıza emanet edince ancak anahtarı vermeyi unutunca yüz tarama sistemi devreye girecek, akrabamız içeriye girebilecektir.
Evden çıktığımızda kapı üstümüze kapanıp anahtar içeride kalınca eve geri geldiğimizde yüz tanıma sistemine yüzümüzü gösterip içeriye girebileceğiz.
Hayatımız kolaylaşmış olacak. Aynı zamanda işlerimizi çabuk halledebiliriz. Yüz tanıma sisteminin kolaylıkları hayatımızda büyük önem taşıyabilir.